kırk ikili görüşme gerçekleştirdim. on dokuz çok taraflı görüşme, ona yakın özel etkinlik etkinliğe katıldım. Bu kırk ikili görüşmenin altısı altı Cumhurbaşkanı'yla, dört Başbakan, beş Genel Sekreter ve yirmi beş Dışişleri Bakanı'yla görüşme yaptık. Ee, çok taraflı görüşmeler ise önemli bir kısmı bizim inisiyatifimizle başlayan küresel ölçekli girişimlerle ilgili çalışmalar. Bu konularda biraz daha detaylı bilgi vereceğim. Ayrıca yeni başlattığımız bazı süreçler oldu. Şimdi her şeyden önce herhalde bugün yaptığım konuşmada da dikkatinizi çekmiştir. Birleşmiş Milletler sisteminin reforme edilmesi konusunda e, ve bu çerçevede Birleşmiş Milletler'in ilgi alanı ve sorunları çözme kabiliyeti dışında yeni bir uluslararası düzen kurma misyonu noktasındaki hem zaaflarını gündeme, zaaflarını görebildiğimiz ama aynı zamanda da çözüm ürettiği, üretebileceğimiz birçok küresel ve bölgesel bir girişimin içinde bulunuyoruz. Ee, bu girişimlerden en önemlilerinden bir tanesi uzun zamandır içinde bulunduğumuz oydaşma grubu olarak bilinen ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve çalışma yöntemlerinin reforme edilmesiyle ilgili ortak kanaatlere sahip olduğumuz ülkelerle birlikte Birleşmiş Milletler reformu konusunda yeni bir inisiyatif geliştirme kararı aldık. Daha önce her yıl toplanıyorduk. İtalya'nın ev sahipliğinde yapıldı bu sene. Bu kez Birleşmiş Milletler reformu konusunda bütün üye ülkelerin katıldığı bir genel çerçeve kağıdını tartışmaya başladık. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin sayısının artırılması, yapısının değiştirilmesi ve veto uygulamalarının yeni bir nitelik kazanması, yani her konuda her beş daimiyenin veto uygulamasını da tartışmaya açan bir sürecin olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ile Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi arasındaki açı gittikçe açılıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Genel Kurulu'nun büyük oylarla kabul ettiği, ki birisi Filistin'le ilgilidir, Filistin'in tanınması ile ilgili, e, diğeri Suriye ile ilgilidir konularda e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyelerinin takındığı tutumlar bir anlamda uluslararası toplumun genel vicdanını yansıtan genel kurul ile etkinliği temsil etmesi beklenen Güvenlik Konseyi arasındaki çalışma e, ritminin ayarlanması ihtiyacını doğuruyor. Bu konuda biz e, son dönemde Birleşmiş Milletler zemininde biliyorsunuz geniş çaplı inisiyatifler başlatmıştık. Bu konudaki rolümüzü artıracağız. Sayın Ban Ki-moon'la yaptığımız görüşmede bir kez daha teyit ettik. Bir kere e, İstanbul'u bir Birleşmiş Milletler şehri yapacağız. Bütün e, bölge ofislerini İstanbul'da toplamayı düşünüyor Birleşmiş Milletler. Biz de bu konuda Birleşmiş Milletler'e gerekli altyapıyı sağlayacağız. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'deki görünürlüğü artacak. Türkiye artık sadece kendisiyle ilgili sorunlarla ilgilenen bir ülke olma niteliğinden zaten çoktan çıkmıştı ve bölgesel konuları da etkisini gösteren, bazen arabulucu olarak, bazen e, taraflar arasında kolaylaştırıcı olarak çok ciddi çalışmalar yaparak bir bölgesel güç olma kapasitesini artırmıştı. Bu genel kurulun bence en önemli hususiyetlerinden biri, biri zaten uzun zamandır yürüttüğümüz çalışmalar sonucunda Türkiye'nin küresel aktör olma kapasitesinin açık bir şekilde arttığının her taraf, herkesce kabul edildiği bir genel kurul olmuş olmasıdır. E, bu noktada e, e, bizim başlattığımız Medeniyetler İttifakı e, girişimi yüz otuzu aşkın, yüz otuz yedi oldu son zannediyorum. yüz otuz üç e, üye ülkeyle belki de en geniş kapsamlı medeniyetler, en geniş kapsamlı küresel platform oluşturdu. Bugün orada yaptığım konuşmada da vurguladım. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da e, özellikle son dönemde e, Peygamber Efendimizle ilgili olarak yürütülen, yapılan provokatif yayınlar ve sadece o, o konuda değil, bazı Avrupa başkentlerinde e, Müslümanların potansiyel bir tehdit gibi algılanmasına sebep olacak bazı afiş çalışmalarda dahil olmak üzere Müslümanlara ve diğer dinlere mensuplarına yönelik e, bu tür hakaret, tahrik içeren unsurlara karşı uluslararası tedbir alınmasını ihtiva eden e, bir süreci başlatıyoruz. Bunu üç aşamada yapacağız. Bir, Brezilya, Türkiye, İsveç, üç bakan, üç ayrı kıtadan, biz tabii iki kıtada olduğumuz aslında dört kıta <laughs> olmuş oluyor. E, bir araya gelerek bu konuda ikili, e, ortak bir girişim başlatma kararı almıştık. E, Medeniyetler İttifakı çerçevesinde dün e, Sayın Sampaio ile ve İspanya Dışişleri Bakanı ile e, yaptığımız toplantıda Medeniyetler İttifakı içinde de ayrı bir çalışma yapmaya karar verdik. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na da bunu Arap Ligi ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nda da temas halinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na sunacağız. Ayrıca yine diplomatların korunması ile ilgili de e, ve şiddeti e, bu konuda e, engellenmesi konusundaki bu konuda en fazla muzdarip olan ülke Türkiye'dir. otuz üç diplomatımızı terörde kaybettik. Asala teröründe. E, o konuda da ayrı bir girişim başlatacağız. Şimdi bu e, son gelişmelerle ilgili takındığımız, e, aldığımız etkin tutumun bir göstergesi. Bunun dışında yine küresel alanda son derece etkili olacak bir başka girişimi biliyorsunuz geçen iki sene önce başlatmıştık. Büyük bir platform oluştu. Bu da arabulucu dostları girişimi. E, krizler daha çıkmadan, çatışmaya dönüşmeden, çatışmalar savaşa dönüşmeden küresel inisiyatiflerle, bölgesel inisiyatiflerle bir arabuluculuk sürecinin başlatılması ve bu konuda yapılan çalışmaların tek bir havuzda toplanması için iki sene önce Finlandiya ile birlikte bu kez bir çalışma başlatmıştık. Çok kısa bir sürede E, kırkı aşkın ülke e, bu konuda üyelik talebinde bulundu. E, sayı gittikçe artıyor. E, yakın dönemde bunun, onun da yüze yakın e, üyesinin olacağı kanaatindeyiz. Çok başarılı bir toplantı gerçekleştirdik. Finlandiya'nın ev sahipliğinde, daha sonra da Türkiye'nin ev sahipliğinde biliyorsunuz geniş katılımlı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Başkanı Sayın Vuk Jeremic'in de katıldığı bir büyük panel yaptık ve ilk defa bir Birleşmiş Milletler dokümanı, arabuluculukla ilgili bir Birleşmiş Milletler dokümanını açılışını yaptık. Bu Türkiye'nin görünürlüğünün arttığı bir başka faaliyet. Bu konudaki çalışmalarımızı artırarak sürdüreceğiz. Yine iki sene önce sekiz e, ortak düşünceye sahip sekiz ülkeyle başlattığımız nükleer silahların yayınlaması, yayılmasını engelleme platformu Avusturya ve Japonya ile e, birlikte başladık. Daha sonra sayı arttı e, ve son olarak ev sahipliğini de Türkiye'de e, biz yapmıştık Haziran ayında. E, bu konuda da daha aktif bir şekilde nükleer silahların engellenmesi ve yayılmasını engellenmesi konusunda girişimlerimizi artırma kararı verdik. Dikkat ederseniz bütün bunlar Türkiye'nin ikili siyasal sorunların ötesinde bütün insanlığı ilgilendiren konular, insanlığın varoluşunu ilgilendiren konular ve bütün bu konularda Türkiye etkin bir şekilde e, ağırlığını koyuyor. Birçok başka küresel inisiyatif içinde birlikte e, e, çalışma yapmak için birçok ülkeden teklif aldık. Bu arada şunu da söyleyeyim, altmış yedi ülke Dışişleri Bakanlığı, e, Cumhurbaşkanı, Başbakanı görüşme talebinde bulundu. altmış yedi ülkeden talep geldi. Ancak biraz önce söylediğim gibi kırkını gerçekleştirebildik. Bu da Türkiye'nin özellikle daha önce az bilinen alanlarda, yani e, Afrika'da, Latin Amerika'da, Asya'da ne derece etkin bir konum kazandığının açık bir göstergesi. Yine